Merhaba, bu dersimizin konusu Acem makamı. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Müstakim Ağa'ya ait Darbeyn usulünde Acem Peşref. Peşreve Neva perdesinden Hüseyni perdesine çıkılarak başlanmış. Ardından Acem perdesi tutulmuş. Acem perdesi etrafında dolaşılarak Acem'de tekrar bir kalış yapılmış ve birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümünde muhayyer perdesine kadar çıkılmış. Yine Acem perdesi kullanılarak çargah perdesine, oradan dügah perdesine inilmiş. Hüseyni perdesi yakalanmış ve dügaha gelinmiş. Segah perdesinden neva perdesine kadar çıkıldıktan sonra bir bayati ya da nimhisar perdesiyle çargah perdesine gelinmiş, ardından tekrar Acem perdesi tutulmuş. Yine muhayyer perdesine kadar çıkılmış, en sonunda dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Şimdi de Çengi Ağa'ya ait Nimdeviri Kebir usulünde Acem Peşrev'e bakalım. Peşreve birinci haneye rast perdesinden dügah perdesine çıkılarak başlanmış ve bir anda Acem perdesi yakalanmış. Acem perdesi merkez alınarak seyre devam edilmiş. Acem perdesinde yine bir kalışla birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümünde seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş. Acem perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra tam perdelerle dügah perdesine gelinerek orada mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Solakzade Mehmet Çelebi'ye ait Nimfahti usulünde Acem Peşref. Peşreve çargah perdesinden Acem perdesine çıkılarak başlanmış. Acem perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinmiş ve birinci hane bitirilmiş. Ardından mülazime bölümüne girilmiş. Rast perdesinden yukarı çıkılarak neva perdesi yakalanmış. Oradan muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş ve yine neva perdesine gelinmiş. Acem perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra dügah perdesine inilmiş. Tekrar gerdaniye perdesine kadar çıkılmış ve yine dügah perdesine gelinerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Ama Kadri Efendi'ye ait Acem Yürük Semai. Yürük Semai'ye dügahtan Hüseyni perdesine atlanarak başlanmış. Ardından Gerdaniye perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesinde bir kalıştan sonra Acem perdesi yakalanmış. Ardından dügah perdesine inilmiş ve yine neva perdesine çıkılmış. Neva perdesinde uzunca kalışlardan sonra bir anda muayyer perdesi yakalanmış. Yine Acem perdesine çıkılmış. Ardından tam perdelerle segah perdesine gelinmiş ve dik kürdi perdesiyle segah perdesinde bir kalış yapılmış.
Acem perdesi tutulmuş. Yine tam perdelerle dügah perdesine gelinmiş ve en sonunda cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Şerif Çelebi'ye ait Darb-ı Fethi usulünde Acem Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine dügah gerdani atlamasıyla başlanmış, Acem perdesiyle neva perdesine inilmiş, ardından Acem perdesi tutulmuş. Gerdaniye perdesinde kısa bir kalıştan sonra neva perdesinde sürekli kalışlar yapılmış ve seyir tiz çargah perdesine kadar genişletilmiş. Yine gerdaniye perdesine gelinmiş, oradan rast perdesine kadar inilmiş, neva perdesinde kısa bir kalış yapıldıktan sonra dügah perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne Acem perdesi tutularak başlanmış. Acem perdesinde tekrar bir kalış yapıldıktan sonra tam perdelerle çargah perdesine gelinmiş. Oradan muhayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş ve neva perdesine inilmiş. Sürekli dügah perdesine inişlerden sonra en sonunda dügahta kalınarak cümle bitirilmiş. Neyzen Ali Hoca'ya ait Acem makamında semaya bakalım. Birinci hane neva perdesinden Acem perdesine bağlanarak başlanmış. Muhayyer perdesi yakalanmış ve sürekli Acem perdesinde kalışlardan sonra tekrar muhayyer perdesine çıkılmış. Acem perdesi etrafını dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne Acem perdesi tutularak başlanmış. Acem perdesine tekrar bir kalıştan sonra yine dügah perdesine inilmiş. Dügah perdesinden muhayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş. Oradan tekrar dügah perdesine inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Saatçi Mustafa Efendi'ye, yani diğer bir adıyla Muzaffer'e ait Sakil usulünde Acem Peşref. Peşrev'de birinci haneye dügah gerdani atlamasıyla başlanmış. Acem perdesinde bir kalış yapıldıktan sonra neva perdesine gelinmiş. Dügah ve neva perdelerinde kısa kalışlardan sonra dügaha gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne neva perdesiyle başlanmış. Neva perdesine bir çıkıştan sonra dügah perdesine inilmiş. Ardından neva perdesi etrafında seyri devam edilmiş ve dügah perdesine gelinmiş. Yine neva perdesine çıkılmış. Dügah neva perdeleri arasında dolaşıldıktan sonra Acem perdesi yakalanmış ve dügah perdesine gelinerek mülazime bitirilmiş. Bir diğer örnek eserimiz Enfi Hasan Ağa'ya ait hafif usulünde Acem Murabba. Acem Murabba'yı Acem perdesiyle başlanmış. Acem perdesi merkez alınarak bu perde etrafında dolaşıldıktan sonra seyir muhayyer perdesine kadar genişletilmiş. Ardından Hicaz perdesi alınarak neva perdesinde bir kalış yapılmış. Sonrasında çargah perdesi kullanılmış, gerdaniye perdesine kadar çıkılmış ve neva perdesine tekrar gelinmiş.
Neva perdesinden muhayyer perdesine kadar atladıktan sonra Acem perdesi yakalanmış ve oradan kademeli olarak rast perdesine kadar inilmiş. Tekrar Acem perdesine çıkılmış ve en sonunda dügahta cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Zekai Dede'ye ait Acem makamında Yürük Semai. Yürük Semai dügah Acem atlamasıyla başlanmış. Neva ve çargah perdelerine bir inişten sonra tekrar Acem perdesi yakalanmış. Acem perdesi etrafını dolaşıldıktan sonra yine Neva perdesine gelinmiş. Devam edilmiş ve dügaha gelinerek ilk cümle bitirilmiş. Terennüm bölümünde yine dügah Acem atlaması yapılmış. Bu perde etrafında dolaşıldıktan sonra dügah perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Acem makamı ile ilgili tariflere bakalım. Kantemiroğlu Acem perdesinin yerini anlattıktan sonra makamın seyre dügah perdesinden başladığını, Acem perdesini gösterdikten sonra tam perdelerle Tiz Hüseyni'ye kadar çıkabileceğini, dügahtan aşağıda yine tam perdelerle yegah perdesine kadar inebileceğini yazar. En sonunda makam tam perdelerle dügaha inerek orada karar verir. Seyit Mehmet Emin, seyri Kantemiroğlu gibi dügah perdesinden başlatmıştır. Tam perdelerle Acem perdesine kadar çıkmış ve istenirse muhayyer perdesinde göstereceğini belirterek Acem perdesinde kalışlar yaptığını yazmıştır. Sonunda rast perdesine kadar indiğini ve dügah perdesine çıkarak orada karar verdiğini ifade etmiştir. Artin seyri Acem perdesinden başlatmıştır. Nazari seyrinde Acem perdesini merkeze almış, en sonunda dügaha tam perdelerle inerek orada karar vermiştir. Hızır Ağa seyri dügahtan başlatmış, Gerdaniye perdesini atlamış, Acem perdesini kullanarak tam perdelerle dügah perdesine inmiş ve orada karar vermiştir. Nasır Dede seyri Gerdaniye perdesinden başlatmış ve Acem perdesini alarak Neva'ya inmiştir. Çargah perdesine geldikten sonra Uşşaklı karar verdiğini yazmıştır. Haşim Bey seyri Hüseyni perdesini Acem perdesine bağlayarak başlatmış, Acem perdesi etrafında seyri gösterdikten sonra Bayati çeşnisi ile karara vardığını yazmıştır. Uz, makamın Hüseyni ve Acem perdelerinden başladığını, tam perdeleri vererek dügaha indiğini ve Uşşak gibi karar verdiğini yazmaktadır. Arel, Acem perdesindeki çargah beşlisine Bayati makamın eklenmesiyle oluştuğunu yazmıştır. Makam inicidir. Seyre Bayati veya çargah beşlisiyle başlayabilir. En sonunda Bayati ile karar verir. Karadeniz, seyrin çoğunlukla Hüseyni ve Acem perdelerinden başladığını, tize doğru seyrettikten sonra Acem perdesinde ısrarlı duruşlar yaptığını ve Neva perdesinde de kısa duruşlardan sonra dügah perdesinde karar verdiğini belirtir. Bazı bestekarların seyirde evç ve hisar perdelerini de kullandığını fakat bu kullanımın makamın asıl şartlarından olmadığını yazar. Tarifler ve örnek eserler incelendiğinde Acem makamı için her iki tarafında birbiriyle örtüştüğü görülmektedir. Bazı eserler Kantemiroğlu, Seyit Mehmet Emin ve Hızır Ağa'nın tariflerindeki gibi dügah perdesinden başlarken bazı eserlerde Artin, Nasır Dede, Haşim Bey, Kazım Uz, Arel ve Karadeniz'in belirttiği gibi Acem perdesinden veya civarından seyre başlamıştır.
Bütün tariflerde ortak olan durum ise Acem perdesi dışında makamın tam perdeleri kullanmasıdır. Bununla birlikte Hızır Ağa dışındaki nazariyeciler Acem perdesini merkez perde olarak kullanmıştır. Nasır Dede bu makama benzeyen fakat sümbüle perdesini fazla duyurmasıyla ve zaman zaman çargah perdesinde kalmasıyla Nevruz Acem terkibini Acem makamından ayırmaktadır. Bu kullanım tarzı aslında ileride göreceğimiz Acem Aşiran terkibinin günümüzdeki seyrine daha fazla uymaktadır. Şimdi de Acem makamı ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Acem makamı ister dügah ister Acem perdesi civarından başlasın, seyirde merkez olarak Acem perdesini alır. Bu perde etrafında tabi perdelerde gezindikten sonra yine tam perdelerle dügaha gelerek orada karar verir.